Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on altı Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı numaralarımızı sizlere aktaralım. on, on yedi, yirmi altı, yirmi dokuz, yetmiş beş, seksen, Joker sayımız otuz iki, Süperstar sayımız doksan. Bunlar bizim çılgın sayısal lotoda talihli numaralarımız. Eğer bu talihli numaralardan iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli dört liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. Çılgın sayısal lotoda büyük ikramiye, e, oldukça yüksek miktarda sizlere para vermekte. Büyük ikramiyeyi yani altı şanslı numarayı bilirseniz milyonlarca liralık ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotoda ne kadar ikramiye kazandığınızı, kaç lira ikramiye kazandığınızı öğrenmek için milli piyango online nokta com'un resmi internet sitesindeki sonuçlar bölümünden çılgın sayısal lotoyu bulup kaç lira ikramiye kazandığınızı rahatlıkla sorgulayabilir, öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte on altı Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna detaylı olarak bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.